Türk müziğinin güçlü sesi, Karadeniz'in hüzünlü çığlığı, Kuzeyin oğlu Volkan Konak vefatının 40. gününde sevenleri tarafından unutulmadı. Dalgaların sesi, Kuzeyin oğlu Volkan Konak için ailesi, dostları ve sevenlerinin katılımıyla duygusal bir anma programı gerçekleştirildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mezarı başında düzenlenen anma programında Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar okundu.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in her harfi için bizlere kat kat sevaplar ihsan eyle. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'le yolumuzu aydınlat. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'le kalplerimizi huzura, duruluğa ulaştır ya Rabbi.
O, Karadeniz'in hırçın dalgalarında yankılanan bir sesti. Her ezgisiyle yüreklere dokunan, her kelimesiyle içimizi ısıtan bir türkü ustasıydı.
Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Ayletme beni, söyletme beni.
Kuzeyin oğlu Volkan Konak'ın yol arkadaşı Mahmut Özen, "Sensizlik büyük mesele canım kardeşim" diyerek sözlerine başladı.
Vallahi ne diyeyim yani, benim 37 senelik dostum, arkadaşım, yani 7-24 beraber her konserde karavanla giderdik. İç işlerden ben sorumluydum, dış işlerden o, öyle öyle anlaşmıştık. Ondan sonra vallahi ne diyeyim, o kadar çok ana, o kadar çok şey var ki yani bu biraz zor atlatacakmışız gibi geliyor bana. Çünkü her yerde anı, her yerde bir dokunuşu var Volkan'ın. İnsanlara da çok dokunmuşluğu var. Hep derim ben yani, uçan kuşun kanadında Volkan'ın emeği vardır. Şaşırıyorum ama bir yandan da şaşırmıyorum. İnsanlar Volkan Konak'ın sevdiğini daha sonradan anladılar. Ne kadar çok seviyorlarmış, farkına varamadılar. Böyle bir olay başımıza geldi maalesef.
Çok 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 yani çok nasıl diyeyim yani, insan yani adam gibi adamdı ya. Yani çok üzgünüm ben, çok. Bu sevgi nereden kaynaklandığını söyleyeyim size. Konserlerden sonra 1,5-2 saat konser yapıyorduk. Konserden sonra 2 saatte o insanlara zaman ayırıyordu. Onlara bir dakika onlar için çok önemli diyordu. Hiç kimseyi kırmadı, dökmedi. Yani o 2 saat konserin üstüne, o yorgunluğun üstüne 2 saatte resimde çekimlerini yaptı. Hiç kimseyi kırmadı ve o kadar çok yardımsever, babacan bir adamdı ki onlar hepsini ben biliyorum. Bunları söylemek olmaz. Yani herkese emeği var. Başta bizim gruba da çok emeği var. Ben 1988 yılında tanıştım ilk Volkan'la. 88'den beri hiç ayrılmadık yani.
Tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Tanışma hikayemiz şöyle oldu. Ben askerden döndüm. Volkan, Ersin, Tahir. Evet hatırladım sonunda. Onlar üçü bir dershane açmışlardı. Dershane kursu açmışlardı.
O meşhur kurs.
Tabii o üç ortak olarak açtılar. Ben de bir arkadaşım askere gidiyordu. Benim yerime bakar mısın dedi. Bir 6 aylık kısa dönem gidiyordu. Ondan sonra ben başladım orada 6 ay. Sonra arkadaşım askerden dönünce ben dedim bırakıyorum. Ya olur mu hocam bırakma bizi bilmem ne. Dedim ki etik değil. Arkadaşım gelir başlar. Hocaya ihtiyacınız olursa tekrar çağırırsınız beni dedim. Neticede öyle oldu. Ondan sonra işte o zamanlar Volkan gitar öğreniyordu. İşte bizden bir şey öğreniyordu. Öbür hocadan bir şey öğreniyordu falan. Böyle çaktırmadan şeyler yapıyordu, besteler yapıyordu. Ve şey yapıyordu yani saklıyordu onları bizden. İşte beğenmeyiz, dalga geçeriz falan. Ben çok takılırdım Volkan'a. Çok yani şakalar yapardım, espriler yapardım falan filan. Ondan sonra ya bir gün böyle çalıyor şeyde bir sınıfın birinde. Abi ne Efulü mü çalıyor? Alttan ne güzel bir şey dedim, böyle kulak kabarttık falan. Açtım kapıyı. Ne yapıyorsun dedim. Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum dedi. Korktu tamam mı? Dedim ki abi ne güzel bir şey bu dedi. Ya dalga geçme benimle diyor. Dedim bak şimdi Volkan'ım dalga geçilecek yer var, dalga geçilmeyecek yer var. İnanılmaz güzel de melodiler. Var mı dedim daha bir şey? Daha dolu var dedik beste. Öyle girdik, grup kurduk böyle küçük. Dershanede çalışıyoruz ediyoruz. Sonra Zeki Atagür diye bir öğrencim vardı benim. O da Orhan Gencebay'ın aranjörüydü. Bir günde o derse geldiğinde biz çalıyorduk. O duydu. Abi dedi ne güzel şeyler bunlar. Orhan Gencebay'a söylemiş. Orhan Hoca da gelsinler dedi. Etiler'de onun girişinde sağda bir ofisi vardı. Oraya gittik. Orhan Hoca'ya çaldık. Bayıldı. Dedi rafta da kalsa dedi bu o zaman kasetti şey yoktu CD falan. Rafta da kalsa bu kaseti yapacağım dedi ve yaptı. Oturduk işte Zeki Atagür ben, Oğuzhan Tongal üçümüz beraber düzenlemeleri yaptık.
Kaydını da yaptık. O hikaye öyle başladı işte.
Son bazen çok doğal ve bölgemizde tabii Karadeniz insanı deyince akla hep fıkralar geliyor, doğal hikayeler geliyor. Bazen ya Volkan şaka yaptı mı bize diye böyle bir hissiyata kapılıyor.
Hala öyle düşünüyorum. Yani bir şaka bu. Yarın öbür gün diyecekler ki ya şakamızı nasıl kandırdık sizi diyecekler. Hala da ben o bir yere gitmiş dönecekmiş gibi geliyor bana hala. Bir de Ramazan'da çalışmadığımız için biz Ramazan'da da beraberdik. Amerika'daydık beraber. Gezdik, dolaştık, eğlendik ve geldiğimiz günün ertesi günü bu olay geldi başımıza. Sahnede olması beni çok etkiledi. Çünkü gözümün önünde oldu olay yani. Gözümün önünde oldu. Vallahi sözün bittiği yer demiş ama başkan söz şimdi başladığı yer demiş. Sözün başladığı yer olsun o zaman.
Volkan Konak'ın sahnede Selim yayın kırılsın, yayın diyerek çağırdığı Selim Bölükbaşı ise onun yokluğunu kabullenmek zaman alacak dedi.
Biz dün buradaydık gibi hissediyoruz tabii. Yani bu zamanın hızına, o acı tarafına yetişmek çok zor ama belki de biraz acının tazeliğiyle de hissettiğimiz bir duygu bu. Tabii ki her zaman yanında olacağız onun. Hiçbir zaman zaten ben Rize Pazarlı birisi olarak memleketi çok seven bir adam olduğum için hep buralara geleceğim ve hep onun yanına uğrayacağım. Bu şekilde olması bizi çok inanılmaz derecede içimizi acıtan ve şok eden, hala daha inanmadığımız bir duyguya soktu. Ben mesela her zaman buradaki arkadaşlarla da konuşuyoruz. Sanki başka birisinin cenazesindeymişim gibi hissediyorum. Yani o toprağın altında yatan Volkan abi değil, başka birisi gibi. Çünkü yakıştıramıyorum ona. Yani bizim için her an çıkıp gelecek. Hatta onun çok böyle meşhur bir ıslığı vardı kulise girerken. O ıslığını çalıp girecek ve tekrar konserlere başlayacağız gibi bir hissiyat içindeyim. O yüzden böyle bir rüyada gibi olduğum için gerçek dışı bir durumdayım şu anda. Hala inanmadığım için çok böyle yoğun bir etki yaşıyorum desem yalan. Çünkü bazen yalnız kaldığımda böyle inanılmaz kötü oluyorum ama böyle buralara geldiğimde insanlarla konuştuğumuzda şey gibi hissediyorum. Yani bu zaten yaşıyor ki, yaşıyor yani şu anda. Hani dolayısıyla niye üzüleyim ki gibi bir duygu içindeyim. Yani anlatılmayacak bir uyuşukluk hali var. Zamanla herhalde kendi içinde oturacak bu duygu diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla çok inanılmaz üzgün ama üzüntünün daha ötesinde bir şok etkisi halindeyiz yani öyle söyleyeyim.
Müthiş bir sevgisiyle, inanılmaz bir, gerçekten böyle tüm Türkiye'den, Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar akın akın buraya geliyor.
Zaten biz hep haber alıyoruz. Buraya gelmesek de gene hep Lokman abiyle olsun diğer aileden fertlerle irtibat halindeyiz. Her gün buraya tur şirketleriyle gelenler oluyormuş. Ya bizim işte tek tutunduğumuz dal aslında burası. Yani teselli noktamız burası. Ne mutlu ki diyoruz yani onun düşündüğümüzden bile daha fazlası sevgiyle karşılaşınca, bu sevgiyi görünce bize teselli oluyor, bize güç oluyor. Zaten onun çok güçlü bir adam oluşunun da eseri bu. Yani o gücü herkese yansıtmış ve o samimi duyguları o kadar her zaman dile getirdiği, her şeyden önemli olan samimiyettir derdi. O samimiyeti nasıl yansıtmışsa insanlara, herkes kendi evinden bir evladını kaybetmiş derecesinde bir acıyla, bir kederle bu emeği gösterip nice, hatta yurt dışından bile birçok insanın geldiğini biliyorum. Nice uzak diyarlardan onu ziyarete gelen gönül dostları var. Ne mutlu bize ki böyle bir sevgiye sahip bir adamın yanında biz de buna katkı sağlamış, bu hayata dokunmuş, bu insanlara bunu sunabilmiş bir arkadaşlığın içindeymişiz. Ne mutlu bana ki Volkan abi gibi bir adamla bu hayatın içinde yer almışım. Dediğim gibi çok büyük teselli bizim için. Var olsun hepsi. Hepsi var olsun.
Kuzeyinoğlu Volkan Konak'ın yakın arkadaşı, can dostu Murat Onur ve biricik yeğeni Meltem Soysal, yokluğuna alışmak zor ama tüm Türkiye onu kucakladı dediler.
Evet, 40 gün ama nasıl 40 gün bilmek çok zor. Anlatmak çok zor. Yani her şey çok zor. Hani o zaman da söylemiştim. İlk önce Maçka kaybetti. Sonra Trabzon kaybetti. Sonra Türkiye kaybetti. Ama hep söyledim. Volkan sanatçı falan değilmiş ya. Başka bir şeymiş bu. Bu yoğunluk, insanlar bilmeden buraya kadar gelmeleri ve bu kadar sahip çıkmaları. Bence en önemli şey aile. Aile inanılmaz, her gelene evine gelmiş bir misafir gibi davranması. Mesela bu benim kızım Meltem, Volkan'ın yeğeni. Görüyorsun elinde Volkan'ın resimlerini dağıtıyor. Onun için daha büyük bir travma. Dayısını anlatıyor. Gerçekten çok zor bir durum. Yani bu tarifi çok zor. Aile 40 gündür burada odun yakarak, ısınarak durdu. 40 gün boyunca aile burada yaşadı. Ve gerçekten çok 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 acı bir şey şehir için. İşte bu kalabalığı gördüğünüz zaman belki yaşarken Volkan'ın değeri bilinmedi. İnsanlar istediği gibi anladı, siyasiler anlamak istemedi. Kavga gibi yaparak, tokuşturarak mutlu olmak istediler. İnsanların çok fazla, çok acılar verdiler aslında dönüp baktığınızda. İşte hepimiz Trabzonsporluyuz. Volkan'ı Trabzonspor bile anlamadı.
Yani diyorum ya, söylenecek çok söz yok. Çünkü gerçekten çok acı bir olay. Yani sevindirici bir şey var. Volkan istediği her şey oldu. Ne istiyorsa o oldu. Onun adına sevindirici ama sevenler adına gerçekten çok üzücü. İşte 40 gündür ben hala Volkan Konak şarkısı dinleyemiyorum. Hala işte o sosyal medyada falan bakamıyorum. Ama burada en takdire şayan aile gerçekten eli öpülesi bir aile. Tek tek herkese kendi evine gelmiş misafir gibi burada bu açık alanda herkese ağırladılar ve herkese çok teşekkür ediyoruz.
Dayımın mezarı, dayımın cenazesi, bu cümleleri kurmak çok zor yani. Çünkü benim babamdan öteydi, dayıydı ama her şeyimdi, çok kıymetliydi. 40 gündür buradayız ama inanamıyoruz yani. Hala inanamıyoruz. İdrak edemiyoruz.
Tüm Türkiye'den akın akın insanlar da buraya geliyor gerçekten.
Çok üzücü. Evet, gece gündüz Türkiye'nin her yerinden. Evet, sağ olsunlar. Hiç bizi yalnız bırakmıyorlar. Biz de dayımı yalnız bırakmıyoruz. Buradayız hep.
İş insanı Murat Gürdoğan ise o çok özel bir sanatçı ve insandı dedi.
Evet, sürpriz yaptı ve su gibi, zaman su gibi yani 40 gün enteresan. Türkiye için, Trabzon için özellikle büyük bir kayıp. Trabzon'da yaşayan, Trabzon'u yaşayan biri şahidim. Arkadaşlığımız var, dostluğumuz var. Çok üzücü tabii yani. Çok erken oldu. Söylediği gibi babası 58 yaşında vefat etmişti. Babasını demek ki özlemişti. Babasının yanında inşallah huzurludur. Ne diyebiliriz ki başka?
Ayrılışının ardından 40 gün geçti. Ne sesin sustu bizde ne de bıraktığın sevda. Sen artık sadece Karadeniz'in değil, bütün Türkiye'nin yüreğinde yaşamaya devam ediyorsun. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Sonsuzluğa giden bu yolculukta seni unutmayanların duaları hep seninle olacak.
Kimseye soramadım, doyunca saramadım, görmeden duramadım. Nazlı yarimden ayrıldım, görmeden duramadım. Nazlı yarimden ayrıldım.